Evet arkadaşlar, işte ben kendimi tanıtacağım bu videoda. Şu anda yani kendimi tanıtacağıma mutluyum. Yani böyle bilmem, çok da mutlu değilim. Ama yüzde ellilerde falan. Ben Metin Rüzgar Doğan. Ama bana lütfen Rüzgar deyin. Benim tek isteğim abone ve like. Her zaman video çekeceğim sizin için. Böyle klasik olmayacak. Bütün videolarım güzel olacak. Böyle çok iyi videolar düşünüyorum ama bilmem o kadar da iyi olursa. Siz abone olursanız daha iyileri gelir. Bakalım siz abone olunca daha iyileri gelecek mi? Eh, buna bakarsam biraz komik oldu. <laughs> Her neyse. Bana yorum atmadığınızı görüyorum. Ee, bazı videolarımda yorumlar açık. O listeye girip orada yorum yazabilirsiniz. Roblox Rüzgar YouTube kanalıma abone olanları çok seviyorum, hem de <laughs> hem de onlara birer kalp bırakacağım. Zaten videomda demiştim. Bana abone olmayanları da severim yani. Sevmiyorum falan diye bir şey yok. Yani öyle bir şey vermiyorum. Öyle desem zaten bana abone olmazsınız. Bilmem, böyle bir şekil yaptım ama Roblox ağlama şekli daha iyi. Değil mi? Sesimi en sona kadar götürmeye çalıştım ama böyle bir şey olmayacağını bildiğim için biliyordum. O zaman arkadaşlar sizi seviyorum. Bakalım video bu videonun ıı, abone olacağım, ıı, abone vereceğinizi tek ummuyorum ama siz beni seviyorsunuz. O yüzden ab- abone olursunuz. Evet ve de like.
Biraz fazla mı ses yap? Ama garip oldu ya çok ses. Ama arkadaşlar Roblox'ta beni takip etmeyi umuyorsanız diğerki videomda size Roblox'ta adımı söyleyeceğim. Bazı oyunlara girerken adımı görmüş olabilirsiniz. Siz istek atmış olabilirsiniz ama ben isteklere o kadar çok bakmıyorum. Videoyla ilgileniyorum. Pardon. Bu yine çıktı ağzımdan. Çok bağırıyorum. Çünkü sesimin yükselmesini için bağırıyorum. Bazı videolarda benim sesimi o kadar iyi duyamıyorsunuz. Yani işler öyle gidecek, işler böyle bitecek. Arda Güler. Ama bende normal Fenerbahçe forması var. Arda Güler formasını da istiyorum ama arkadaşlar Fenerbahçeliyseniz hemen hemen şu alta Fenerbahçeliyim yazın. Şu alta. Şurada. Hemen şurada. Fenerbahçeliyim yazın. Galatasaray Galatasaraylılar da benim abi. Galatasaray'ı da bir, biraz seviyorum ama A- arkadaşlar Fenerbahçeli Fenerbahçe'ye tran transfer olanlarınız var mı büyüklerden? Bakayım şöyle. Göremiyorum. Galiba yoktur diye düşünüyorum. Galiba gerçekten yok. Evet. Şu an bakıyorum. Evet, gerçekten yok. Ee, bir kez canlı yayın yapacağım sizin için. Ama onu bilmem. Birkaç güne yaparım yani sizin için. Yapabilirsem. Ama. Yani ama. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Beni tanıdığınız için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.